İdev sesli kitap.
Benim peygamberim.
Hüzün. Boykottan sonra Peygamberimiz henüz rahat bir nefes almamıştı ki ard arda gelen vefatlar yüzünden büyük üzüntüler yaşadı. Tarihler peygamberliğin başlangıcından sonra 10. yılı gösteriyordu. Peygamberimizin amcası Ebu Talip hastalandı, ölüm döşeğine düştü. Peygamberimizi küçük yaşından beri bağrına basmış, koruyup gözetmişti. Peygamberimiz son derece üzgündü. Müşrikler Ebu Talib'i kendi haline bırakmadılar. İleri gelenleri bir araya gelip yanına gittiler.
Ey Ebu Talip,
dediler.
Sen büyüğümüzsün. Ölüm döşeğine düştüğünü görünce endişe duymaya başladık. Kardeşinin oğlunu çağır ve aramızda hakem ol. Birbirimizle uğraşıp durmayalım. O bizim dinimize karışmasın, biz de onun dinine karışmayalım.
Ebu Talip haber gönderdi. Peygamberimiz geldi. Evin içi insanlarla doluydu. Ebu Talip peygamberimize şöyle dedi.
Ey kardeşimin oğlu! Bunlar senin kavminin ileri gelenleridirler. Söyleyeceklerini dinle.
Tamam, söylesinler, dinliyorum. Kureyş müşriklerinden Ahnes bin Şerik söze başladı.
Sen bizi ve ilahlarımızı yermeyi bırak, biz de seni ve ilahını bırakalım.
Ebu Talip, onların isteklerini bir düşün, dedi. Peygamberimiz konuştu. Ben onları öyle bir kelimeye davet ediyorum ki, o kelimeyi söylediklerinde bütün Araplara ve Arap olmayanlara hakim olabilirler. Ebu Talip hayret içinde sordu.
Bir tek kelime mi?
Peygamberimiz onayladı. Evet, bir kelime. Ebu Cehil sevinçle konuştu.
Ne kadar sevindirici bir kelime. Haydi söyle bakalım. O kelime neyse biz onu 10 kat katlayarak söyleyelim.
Peygamberimiz, La ilahe illallah deyin ve ondan başka taptığınız şeyleri bırakın, dedi.
Kureyş müşrikleri çok öfkelenip ellerini çırptılar.
Sen bütün ilahları bir tek ilah mı yapıyorsun? Bu cidden şaşılacak bir şey.
Birbirlerine şöyle dediler.
Yürüyünüz, bu adam sizin isteklerinize cevap verecek gibi değil. Siz ilahlarınıza tapmaya devam ediniz. Artık hiçbir zaman onun yanına dönmeyeceğiz. Muhammed'in söylediği şeylerde hayır yoktur.
Öfkeli bir şekilde Ebu Talib'in evinden çıkıp gittiler. Yüce Allah onların bu hareketlerini Kur'an-ı Kerim'de bize şöyle haber verir. O bütün ilahları bir tek ilah mı yapmış? Bu cidden acayip bir şey. Onların elebaşlarından bir güruh birbirine, yürüyün, mabutlarınıza ibadette sebat edin. Şüphesiz ki arzu edilecek olan budur, diyerek kalkıp gitmiştir. Sad Suresi. Ebu Talip 87 yaşındayken vefat etti. Ebu Talib'in vefatından çok kısa bir zaman sonra Hazreti Hatice de vefat etti. Hazreti Hatice, Peygamberimizin zor günlerindeki teselli kaynağıydı. Müşrikler tarafından yalanlandığında ve horlandığında Hazreti Hatice onu bağrına basar, hüznüne ve sıkıntısına ortak olurdu. Herkes peygamberimize düşman olmuşken peygamberliğini ilk defa Hazreti Hatice'ye tasdik etmişti. Hakaret ve işkence.
Merhaba ey Kureyş büyükleri! Ebu Cehil, Utbe, Şeybe, Umeyye, Velid, Umare. Bakıyorum ki hepiniz burada toplanmışsınız. Gel gel ey Ukbe, sen eksiktin, gel şöyle otur. Şu adama gösterdiğimiz sabrı hiç kimseye göstermedik. Kimden bahsediyorsunuz? Muhammed'den. Evet haklısınız. Bize akılsız diyor, ilahlarımıza küfrediyor, atalarımıza hakaret ediyor. Bu adam birliğimizi bozdu. Hepimiz Kureyş'in en seçkin adamlarıyız. Ona karşı bir şeyler yapmalı değil miyiz? Ha işte aradığımız adam geldi. Bunu onun yanına bırakmayalım.
Müşriklerin en azılıları bunları konuşurken Peygamberimiz tam o sırada gelip Kabe'yi tavaf etmeye başladı. Onların yanından geçerken kendisine hakaret ettiler. El kol işaretiyle alaya aldılar. Peygamberimiz çok rahatsız oldu. Yüzünün rengi değişti. Onlara cevap vermeden tavafa devam etti. İkinci defa yanlarından geçerken yine hakaret ettiler. Peygamberimiz çok sıkıldı. Fakat onlara cevap vermedi. Tavafa devam etti. Üçüncü defada onların yanından geçince yine hakaret ettiler. Peygamberimiz çok kızmıştı. Yüksek bir sesle onlara şöyle bağırdı.
Ey Kureyşliler! Beni dinleyin. Allah'a yemin ederim ki ölüm için geldim.
Peygamberimizin bu sözü onlarda çok büyük bir etki bıraktı. Afallayıp dona kaldılar. Dilleri tutuldu. Ne söyleyeceklerini bilemez oldular. Peygamberimizin en büyük düşmanı Ebu Cehil kendisini toparlayıp ve yumuşak bir sözle
"Ey Muhammed! Güle güle yoluna devam et. Sen cahil bir insan değilsin."
Peygamber de oradan ayrıldı. Ertesi gün yine Kabe'nin yanı başında toplandılar. Bazıları birbirlerine,
"Dün Muhammed'in elinden çektiklerinizi anlatıp durdunuz. Onu verip veriştirdiniz. Size bir kelime konuştu, suspus oldunuz. Bir cevap veremediniz."
dediler. Onlar kendi aralarında tartışıp dururken Peygamberimiz çıka geldi. Yanlarına varınca hep birlikte ayağa kalktılar. Onun çevresini sardılar.
"Sen misin şöyle şöyle diyen? Sen misin dinimiz ve ilahlarımız hakkında şunu şunu söyleyen?"
Evet, bunları söyleyen benim. Peygamberimizi dövmeye başladılar. Hem dövüyor hem hakaret ediyorlardı. Bağırma çağırma sesleri ta uzaktan duyuluyordu. Bir adam koşarak Hazreti Ebubekir'e haber vermeye gitti. Bağırarak,
"Ey Ebubekir, arkadaşına yetiş!"
dedi. Hazreti Ebubekir koşarak olay yerine gitti.
"Siz Rabbim Allah'tır diyen ve size Rabbinizden mucizeler getiren bir kişiyi öldürecek misiniz? Bu da kimdir? Bu deli Ebu Bekir'dir. Onu da vurun."
Müşrikler Hazreti Ebu Bekir'i de aralarına aldılar, onu da dövdüler. Ukbe bin Ebi Muayt, Peygamberimizin elbisesini boynuna dolayarak bütün gücüyle sıktı. Peygamberimiz dizleri üzerine düştü. İnsanlar yüksek sesle bağırarak
"Öldü, öldü!"
dediler. Peygamberimiz bayıldı. Hazreti Ebu Bekir Peygamberimize yetişti, kollarından tutarak yerden kaldırdı. Ağlayarak yüksek bir sesle
"Rabbim Allah'tır dediği için bir kişiyi öldürecek misiniz?"
Bunun üzerine Kureyşliler uzaklaştılar. Peygamberimiz üstünü başını temizledikten sonra namaza durdu. Namazını bitirdikten sonra Kabe'nin gölgesinde oturmakta olan Kureyşlilerin yanına giderek
"Ey Kureyşliler!"
dedi.
"Allah'a yemin ederim ki ben size bu yolda kesilmek üzere gönderildim."
Peygamberimiz bu sözleri söylerken eliyle boğazını gösterdi. Ebu Cehil ürküp
"Sen cahil değildin,"
dedi. "Ben şimdi de cahil değilim fakat sen cahillerdensin. Sen Ebu Cehil'sin. Cahillerin önde gelenisin.